MyCryptoRadio Haber.
Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu başkanlığında toplanan Para Politikası Kurulu Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası faiz kararını açıkladı. Para Politikası Kurulu yılın 3. toplantısında faiz değişikliğine gitmedi ve faizi %14'te sabit tuttu. Merkez Bankası yaptığı açıklamasında kurul küresel barış ortamının yeniden tesis edilmesi ve enflasyonda baz etkilerinin de ortadan kalkmasıyla dezenflasyonist sürecin başlayacağını öngörmektedir. Bu çerçevede kurul politika faizinin sabit tutulmasına karar vermiştir ifadelerine yer verildi. Fed yöneticisi Governor Waller, Fed'in alacağı faiz kararları hakkında beklentileri açıkladı. Mayıs ayında 50 baz puanlık bir faiz artışı bekleyen Waller, Haziran ve Temmuz aylarında ise çok daha fazla bir faiz artışının gelebileceğini aktardı. Waller, Mayıs ayında 50 baz puanlık faiz artışını destekliyorum, Haziran ve Temmuz ayında ise daha fazlasını bekliyorum dedi. Kripto para borç sağlayıcısı Nexo, Mastercard ve Deep Pocket'la ortaklık kurarak müşterilerinin kripto varlıklarını satmadan harcama yapabilecekleri ilk kripto para kredi kartını piyasaya sürdüğünü duyurdu. Nexo, Mastercard ve Deep Pocket gibi ödeme sağlayıcılarıyla işbirliği yaparak dünya çapında 92 milyondan fazla ticaret sitesine erişim sağladığını belirtti. Dünyanın en büyük fintech şirketlerinden Fis Global, Fireblocks'la ortaklık kurarak kripto para hizmetleri sunacağını açıkladı. Fis Global, Fireblocks'la kurduğu ortaklık sayesinde ticaret yerleri, likidite sağlayıcıları, borç verme hizmeti ve merkeziyetsiz finans uygulamalarını müşterilerine sunmayı planlıyor. Amazon CEO'su Andy Jassy kripto paralarla ilgili bazı görüşlerini dile getirdi. Zamanla kripto para birimlerinin ve NFT'lerin daha da büyüyeceğini söyleyen Jassy, henüz ödeme yöntemi olarak kripto paraları kullanmanın uygun olmadığını söyledi. Bununla birlikte Jassy kendisinin Bitcoin'e sahip olmadığını ancak Amazon'un yakında NFT satmasının mümkün olabileceğini de belirtti. Önde gelen kripto para analisti ve tecrübeli yatırımcı Peter Brandt, lider kripto para birimi Bitcoin için iddialı bir tahminle gündeme geldi. Öyle ki tecrübeli yatırımcı Bitcoin'in 2 yıl içerisinde 10 kat artış yaşayabileceğini belirtti. Alternatif olarak Brandt, dünyanın en büyük kripto para birimi olan Bitcoin'in uzun bir süre boyunca yatay hareketini devam ettirebileceğini de belirtti. AVAX ağının geliştiricisi New York merkezli blockchain şirketi Ava Labs 350 milyon dolar toplayarak 5,25 milyar dolarlık değerlemeye ulaştı ve bu alandaki en büyük kripto girişimlerinden biri oldu. 2018 yılında kurulan Ava Labs'in son birkaç yıl içerisinde Balaji Srinivasan, Naval Ravikant, Andreessen Horowitz, Initialized Capital ve Polychain Capital'den yatırım aldığı belirtiliyor. Dünyanın en zengin insanı konumunda olan Elon Musk, geçen hafta %9,2'lik hissesini aldığı Twitter'ın şimdi de tamamını almak için harekete geçti. Elon Musk hisse başına 54 dolar 20 sent seviyeden nakit ödeme yapma teklifinde bulundu. Teklifinin kabul edilmemesi durumunda da bir hissedar olarak pozisyonunu yeniden değerlendireceğini belirtti. Twitter, Elon Musk'ın teklifini tartışmak için Türkiye saatiyle bu gece saat 12'de tüm çalışanlarıyla bir toplantı düzenleyecek.
Dünyanın en büyük varlık yöneticisi BlackRock, kripto para sektörünü kapsamlı bir şekilde incelemeyi sürdürüyor. Wall Street Journal tarafından aktarılan bilgiye göre BlackRock'ın CEO'su Larry Fink, kripto para dünyasına yönelik yürüttükleri araştırma çalışmalarının sürdüğünü açıkladı. CEO Fink'in dünkü açıklamalarına göre BlackRock, USDC'yi geliştiren Circle'la geçtiğimiz yıldan beri birlikte çalışıyor ve Circle'ın rezervlerinin bir kısmı BlackRock tarafından yönetiliyor. BlackRock zaman içinde Circle'ın rezervlerinin tamamını yönetiyor olmayı hedefliyor. Sosyal medya uygulaması Line, Line NFT adlı kendi NFT pazar yerini resmen başlattığını duyurdu. Eğlence devi Yoshimoto NFT Theater etiketi altında yeni pazar yerinde özel içerikler sağlayacak. Ek olarak klasik Japon anime dizisi Patlabor The Mobile Police'ten NFT'leri ve diğer birkaç popüler karakteri de içerecek. Kullanıcılar satın aldıkları NFT'lerini kripto borsası BitMEX'le birlikte sunulan bir ürün olan Line BitMEX cüzdanında saklayacak. Bülteni kapatırken döviz, altın ve emtia fiyatlarına baktığımızda dolar 14 lira 62 kuruştan alıcı bulurken euro ise 15 lira 82 kuruş seviyelerinde. Gram altın 923 lira, çeyrek altın 1485 lira, yarım altın 2970 lira ve tam altınsa 5941 lira. Gümüşün gramı 11 lira 99 kuruş, Brent petrol 107 dolar 97 sent seviyesinde. MyCryptoRadio Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri aktardık. Herkese bol kazançlı günler.
MyCryptoRadio Haber sona erdi.